Herkese merhaba sevgili astroloji sevenler, astrolojiye ilgi duyanlar ve bundan sonra ilgi duymak isteyenler, size kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum öncelikle. Beni Instagram'dan tanıyanlarınız vardır. Nutty Astroloji diye geçiyor adım. Normalde adım Nurten. Bu arada memnun oldum tanıştığımıza. <laughs> Ben ne yapacağım? Astroloji ile ilgili, yani zodyakla ilgili burçlar, gezegenler, yıldızlar, bunların birbirleriyle olan döngüsü, konumları, ev konumları, gökyüzüyle ilgili, açıkçası astrolojiyle ilgili bildiğim her şeyi burada anlatmaya çalışacağım. Size bilgi olarak vermeye çalışacağım. Çünkü birçok konuda astroloji bize öncülük sağlıyor. Hayata daha bir sıfır hareket etmemize sebep oluyor. Hani bunun bunun tabii ki getirileri çok büyük. Hani insan ilişkilerinde, finansal olarak, e, kariyerinizde, maddi manevi, belki duygusal aşk ilişkilerinizde, arkadaşlık ilişkilerinizde, ailevi ilişkilerinizde size getirileri çok fazla. Ben de bu e, astrolojiye e, ilgim çocukluğumdan gelen e, bir ilgim var açıkçası. E, Çocukluğumda birçok insanın adını hatırlamazdım ama burcunu bilirdim. Çünkü insan doğası, yani psikoloji, sosyoloji, felsefe, bunlara dayanan bir altyapısı var astrolojinin. Ben de hayatım boyunca bunlara ilgi duydum. Çünkü insanın doğası, onun yaptıklarının veri tabanı, alt tabanı hep merak ettiğim bir konuydu. Astrolojiyle birlikte bunları pekiştirmeme sebep oldu açıkçası. Ben de size bu konularla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Umarım beni seversiniz ve içinize alırsınız. Burçlardan başlayacağım. Koç, Boğa, İkizler diye tek tek hepsini anlatmayı düşünüyorum. Ve yıldızları anlatmayı düşünüyorum. Gezegenleri anlatmayı düşünüyorum. Birçok konuda bilgi vermeyi düşünüyorum. Tabii ki de bunun yanında eksiklerim olacak. Siz bana belki yol göstereceksiniz. Belki öncülük edeceksiniz bana. Ben de her türlü eleştiriye açığım. Alta yorum şeklinde yazarsanız çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili de hiç çekinmeden sorun. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Zaten Instagram'da da bana D M'den mesaj atanlarınız olduğunda birçoğuna yanıt vermeye çalışıyorum. Yani yanıtsız belki bir iki tane <laughs> elimden kaçmıştır, gözümden kaçmıştır vesaire.
Yani
Mesleğimi bırakıp e, astrolojiye yönelmemin sebebi tabii ki de içinde bulunduğumuz durum. Koronavirüsünden ötürü e, mesleğime ara vermek zorunda kaldım. Normalde ben iç mimarım. E, Yaşar Üniversitesi ve çevre tasarımından mezun oldum. Ondan öncesinde de dokuz Eylül Gemoloji ve Mücevherat okumuştum. E, birçok e, konuya e, ve meslek olarak da ilgi duyduğum için astroloji her zaman ama alt tabanda vardı. E, mesleğime ara vermek zorunda kaldım. E, işten ayrıldım. Hobimi meslek haline çevirmeye çalışıyorum. E, belki faydası olur ya da olmaz bilmiyorum. Bundan sonra evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? E, şimdi Koç burcuna giriş yapmayı, e, giriş yapmaya başlayalım. Koç burcunun simgesini biliyorsunuz. E, şu şekilde e, bir enerjinin açığa çıktığını gösteren, adeta bir volkan patlayışını gösteren e, bir sembol var Koç burcunun. Bunun anlamı yine e, doğadaki başlangıcı, doğadaki açığa vuruşu, açığa çıkışı simgeleyen e, bir göstergesi var. E, Koç burcundaki e, yani tarih öncesi dönemlere gittiğimizde Koç burcunun başlangıcı simgelediğini görürüz. Yani mevsimsel döngüyü de başlangıcını gösterdiğini görürüz. Açıkçası eskiden e, bu takvim Koç burcuyla başlarmış. Doğanın uyanış e, zamanını gösteren, doğanın uyandığını simgeleyen, biliyorsunuz ağaçlar çiçek açmaya başlar, e, toprak yeşerir, e, artık kar suları erimiştir, hava ılımaya başlamıştır. E, Koç burcunun e, gösterdiği e, o uyanış, o yeniden doğuş, e, onu doğada canlı canlı görürüz ve tanık oluruz. Mevsimsel olarak da başlangıç Koç'la başlayıp yirmi bir Mart ekinoks dönemiyle, hatta astrolojinin de kutlamaları yirmi bir Mart'ta yapılır. Çünkü e, başlangıcı e, gösterdiği için, yani bin kere başlangıç dedim ama Koç'u gerçekten anlatan kelime bu. E, bundan ziyade bir de e, Koç'un bir savaştan çıkmış, savaşı zaferle sonuçlandırmış, ondan galip gelmiş e, eril bir enerji olduğunu görüyoruz. Çünkü o artık savaşmıştır, e, kazanmıştır, hayat kurulumunu başlatmıştır ve kalan düzenini oturtmaya boğaya bırakacak. Zaten boğayı da anlatırken bundan bahsedeceğim. Kalan düzenini boğaya bırakacak. Ama bundan öncesinde o kurulu düzeni yerine getirirken ki verdiği efor, çaba, e, o yani kas gücü, işte e, yine e, o ego, zaferi simgeleyen işte e, öncülük, liderlik, Koç'un doğasında olmasının sebepleri bu. Yani Koç burcunu tanımlayacak olursak birincisi enerjiyi simgeliyor, yeniden doğuşu, başlangıcı simgeliyor.
İkincisi e, fikir üretmeyi, e, yeni fikirlerin başlangıcı. Atıyorum mesela bir sistem kurulacak. Bunu en iyi kuran, e, en iyi başlatan kişi Koç burcu. Ama bunun devamını getiren, sürekliliğini e, sağlayan e, elementler daha farklı. Koçun simgelediği element ateş elementi, e, işte birden harlaması, birden sevinmesi, birden üzülmesi, e, birden sinirlenmesi. Bunların hepsi koçun içinde barındıran özellikler. Zaten koç tanıdıklarınız varsa bunları onlarda gözlemlemişsinizdir. Ha evet, kimi insanlar diyor ki aa hiç Koç burcu özelliklerini ben taşımıyorum. Bunun sebebi onun haritasında farklı elementlerin, farklı doğaların vurgularının olması. Zaten bunları da geleceğiz e, yavaş yavaş ben anlatmaya başladıkça. Ama önemli olan, yani koç baskınlığı olan insanlarda e, bunu gözlemleriz. Koçun simgelediği yer baş bölgemiz. Zaten baş bölgesinde de özellikle yüz bölgesinde bir nişan, bir iz görürsünüz koçlarda. Yani bu onların paldır küldür gidişlerinden, işte sakarlığından ötürü meydana gelmiş olabilir bu yaralar. Ya da atıyorum fazla fevri davranıp sakarlığından yine meydana gelmiş olabilir. Ya da girişimciliğinden <laughs> meydana gelmiş olabilir. Ee, bu tarz yaralar ya da izler görürüz. Bunlar onun onların doğa, doğasında var. Doğuşundan itibaren gelen izler de olabilir. Bir ben gibi. Hani yaradan ziyade ben olabilir, çil olabilir. Atıyorum yüzde bir sivilcelenme de olabilir. Hani bunlar e, koç enerjisini barındıran insanlarda gözlemlenen başlıca e, niteliklerden birkaçı. Tabii ki vurgusunda Venüs gibi, işte Güneş gibi, daha ay gibi cildi pırıl pırıl, pürüzsüz gösteren enerjiler olduğu sürece bu söylediklerim olmayacaktır. Ama genel koç havasında o yüzdeki lekeler mutlaka vardır. İkincisi, yani ya da üçüncüsü, artık kaç hangi maddede kaldım hatırlamıyorum. Koçlarda bir de hani dersiniz ki çok bencil, ego. Ego, çok fazla egosu var. Hani koç bir yöneticiniz varsa ya da koç bir babanız, koç bir anneniz, e, koç yakın arkadaşlarınız varsa bunu gözlemlemiş olmanız çok büyük, e, normal, hatta e, klişe bir şey. Çünkü koçlarda evet egosu olabilir. Hani size egoymuş gibi gelebilir. Ama bu onun doğasında olan, onun içgüdüsünde yatan bir duygu. Çünkü o zaten bir zafer elde etmiştir. Yani o savaştan galip gelmiştir. Ya da pek çok e, sorumluluğu yüklenmiştir ve onları taşıyordur. Bunun da onda bıraktığı bir takım e, şey, işte izler olabilir. Siz bunu ego olarak adlandırıyor olabilirsiniz ama koç böyle düşünmeyecektir. Çünkü koç gerçekten Tabanına baktığınızda çok verici, fedakar bir insan. Mars tarafından yönetilen bir burç. Akreplerde de şu özellik var. Mars'ta bir kere detaycılık hani yok gibi görünüyor ama Mars'ta hassasiyetlik var. Yani ona yaptıklarınızı, onun için yaptıklarınızı unutmayacaktır bir koç. Çünkü Mars onlara o hassasiyeti kazanmıştır. E, hayatlarında her zaman bir savaşları vardır ve o savaşlarındaki e, sebepleri, nedenleri mutlaka koç aklında bir yerinde tutar. İşte şöyle bir cümle kurabilir genelde. E, zamanında o bana böyle böyle yapmıştı. Zaten şöyle bir insan. E, ama ben ona her zaman her zaman kendisine haklı gören cümleleri, işte bunu gerek e, siyasete vurabilir, arkadaş ilişkilerine vurabilir, aşk ilişkisine vurabilir ya da çocuğuna karşı e, bir baba figürü olarak da gösteriyor olabilir. Hani burada yatan baskınlık bir egoymuş gibi gösterilen e, o yukarıya çıkma, üstün olma e, özelliği gösteriyor olabilir ama tabi bunu hiç yapmayan, buralı bile olmayan yumuşak pamuk kalpli koçlarımız bile var. Pufuk pufik gezen e, koçlarımıza da sesleniyorum. Burada onları öpüyorum. Ama genelde koçlar işte saldırgan, girişken, tuttuğunu koparan. Evet, bu kadar enerjiden sonra e, koçla iş yapmama isteği gözlemlenebilir. Çünkü neden? E, neden bu tembelliği gösteriyor? E, hayatı boyunca çalışmış, çabalamış ya da ona vereceğiniz en küçük, en minik bir sorumluluğu bile hakkıyla yapmaya çalıştığı için e, koç onu hiç yapmayayım, ya ben bu işe hiç girmeyeyim de diyebilir. Çünkü e, ondan istediklerinizi ya da bir hizmet sektöründeyse bir koç, e, ondan istediklerinizi e, tamamıyla harfiyen yapmak zorundadır. Çünkü o ona verileni başaracaktır, o zaferi elde edecektir. İşte alnının akıyla o işten e, çıkmayı planlamaktadır. Ama işte koç bunu hiç yapmamayı, ya hiç bu e, sorumluluğu almayayım ne gerek var ki ye kaçabilir. Bunu engellemek için koçları her zaman işte e, gaza getiren, açıkçası hani kaba tabir, gaza getiren cümlelerle e, onları teşvik ettirtmeye çalışabilirsiniz. Ya da onları heveslendirecek e, bir takım ödüller verebilirsiniz ki e, genelde sektörde buna prim diyoruz. Yani primle iş yapabilecek e, kapasitededir bu burç e, koçlar. Çünkü onları mutlaka heveslendirmesi gereken, onları enerji verdirtecek bir e, cesaretlendirmeye ihtiyaç duyarlar. Yani o yola girecekse mutlaka o cesaretlendirmeyi daha önceden o işte gazı almış olmaları gerekir.
Ee, ama eğer hiç yapmayacaklarsa zaten bulaşmayın. Çünkü bu onda öfkeye sebep olacaktır. Öfkelenecektir. Yani neden bana bunu yaptırdınız ki? Hepsi sizin yüzünüzden oldu falan gibi isyanlara kalkışabilir. Ee, ben zaten bunları yapmıştım. Yine o Marsiyen duygusu, o hassasiyetlik bir anda o kara bulutlar etrafını sarar ve bu sefer asilik, agresiflik olarak etrafına saçmaya başlar. Yani bundan da hiç çekinmez ve geride kalmaz. Ee, o yüzden o asiliğini, o e, işte onun hani çirkinleştiği noktayı <laughs> yani şakayla karışık tabii ki söylüyorum. Kesinlikle çirkinleşmek denilemez buna. Çünkü onların doğasında olan bir şey. Ee, hani onu oraya getirtmemeyi belki birazcık da sizin elinizde ya da koçlar size sesleniyorum. Eğer bu sabrınızı, yani o çizginizi biliyorsanız, yani ben zaten bundan sonra bunu aşacağım, taşıyacağım, taşkınlığa gireceğim noktasını biliyorsanız, kendinizi tanıyorsanız orada e, kendinize küçük e, nüanslar verebilirsiniz. Hem şu anda evet o çizgiye yaklaştım. Hayır, ben sakin kalacağım. Hiç bu işe girmeyeceğim. Yani uzak durmayı tercih edebilirsiniz. Ya da size bu e, kötü ve negatif enerjiyi veren kişilerle de görüşmeyi kesebilirsiniz. Çünkü e, kangren olan noktayı kesmekte fayda var. E, yani size zarar veren, sizi öfkelendiren, e, sizin enerjinizi delen, kıran, bozan e, kişilerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum koçlar. Çünkü e, bir şekilde onlara karşı seviyenizi koruyabilirsiniz ya da uzak mesafenizi tutabilirsiniz, sağlayabilirsiniz. Bunun size verdiği zarar yakınlarınıza vuruyor çünkü. Hani kendi içinizde tutamadığınız için o enerjiyi, o kabaran, köpüren, çünkü onu boşaltmanız gerekiyor. Yani bu her insanoğlunda, her canlıda olan bir e, duygu, içgüdü. E, o fokurdamaya son vermek için hiç oraya, o çizgiye ulaşmamak, e, kendinizi bilmek e, ve e, mesafeyi korumak, kendinizi ve sevdiklerinizi korumak amaçlı bunu yaptığınızı unutmamak. Yani bunu her zaman aklınızda bulundurun. E, koçlara verebileceğim küçük tavsiyeler bunlar açıkçası. E, koçları daha farklı nasıl tanımlayabiliriz? E, koçlar biraz da girişken olduklarından ötürü pek çok şeye aynı anda merak salabilirler. Biraz maymun iştahlılık e, diyoruz buna. Mesela e, bir koçu bir gün yoga yaparken görebilirsiniz. Ertesi gün kırlarda koşturuyorken görebilirsiniz. Yemek yapmaya merak salabilir. Onu, onu bırakıp Lego'ya ya da yapboz, işte herhangi başka bir hobiye merak salmış olarak bulabilirsiniz. İşten işe, sektörden sektöre atlayabilir. Atıyorum gıdadan inşaata, inşaattan sağlık sektörüne bir anda geçmiş olabilir. Çünkü gerçekten başaramayacakları, yapamayacakları iş yoktur. Allah onlara o e, enerjiyi, o kabiliyeti vermiş. İnsan ilişkileri de çok sıcakkanlı ve girişken olduğu için e, yapamayacakları hiçbir sektör yok. Fakat bunun tabii ki devamını getirmekte sıkıntıları var. Hani onları hayat hangi konuya sürüklemeli? İşte tasarım, design, yeni fikir üretebilecekleri, yeni tasarımlar, yeni boyutlar kazana, kazandırabilecekleri bir e, sektörde yer almalarını ben tavsiye ederim. E, yani koç enerjisi barındıran e, ve koç yükselen olabilir, ay burcu koç olabilir ya da güneş burcu koç olabilir ya da koç burcunda toplaşması stellium olabilir. E, bu kişilerde e, o yaratıcılık e, olduğundan ötürü hani kendilerini daha tasarım, design alanlarında geliştirebilirler. E, Koç burcu çok fazla e, kitap okumayabilir, hani araştırma yapmayabilir ama e, herhangi bir, bir, bir öğrenim, bilgi kazanımı söz konusu olduğunda kesinlikle e, liderdirler, çok başarılıdırlar. E, gerek dinleyerek, gerek gözlemleyerek e, edinecekleri bilgi kapasitesi sonsuzdur. E, müzik severler çünkü o canlılığı onlara e, sanat olarak da geri dönebilir. E, oyunculuğu sevebilirler, müziği sevebilirler. Tabii ki de bir Venüsyen kadar olmasa da e, Marsyen grupta, yani mesela bir ritim, darbuka, işte bateri e, ya da işte halk dansları, e, bu tarz ritim duygusu çok kuvvetli olduğu için Marsların e, kendilerini bu alanlarda gösteren e, işte koçlar da vardır. E, gibi e, koçlara daha farklı ekleyebileceğim şeyler olduğunda belki ilerleyen e, videolarda da bunu anlatabilirim. Bilmiyorum, ya da küçük küçük Instagram'da da yayınlayabilirim. Zaten Instagram'da sürekli yayınlıyorum. Yani e, koçtan başlıyorum, on iki burcu e, her gün mutlaka. Şu ara giflere merak sardım mesela. Sürekli gif yayınlıyorum. E, atıyorum ay burcunuzla ilgili bilgi almak istiyorsanız e, ya da yükseleninizle ilgili bilgi almak istiyorsanız ya da kendi negatif yönlerinizle ilgili bilgi almak istiyorsanız gerçekten Instagram sayfamda yeterince bilgi var. Oradan bilgi alabilirsiniz. Bir de insan kamera karşısına geçince konuştukça konuşası geliyor. Yani şu an durdurmam gerekiyor ve montaja geçmem gerekiyor ama nasıl durduracağım hakkında bir fikrim yok. Belki buraları keserim, onu da bilmiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah size yeterli bilgi verebilmişimdir. Bir koçu size anlatabilmişimdir umarım. Hani yaşıyormuşçasınıza. Onların doğasını belki dinleyen koçlar kendilerini daha iyi ruhlarını hissedebilmişlerdir. İnşallah size onu verebilmişimdir. Çünkü gerçekten her bir burç ya da her bir Yaratılmış herhangi bir şey o kadar kıymetli ki bu hayatta. Bunların hani kıymetini bilmek, kendimizin kıymetini bilmek bize pozitif enerji olarak geri dönüyor. Bu da sevdiklerimize yansıyor. Sevdiklerimizi bize yansıtıyor. Biz hani e, gibi bir saadet zinciri oluşuyor açıkçası. Ama ben buna inanıyorum. Ee, başınızı ağrıttımsam affola. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Ee, eğer beni beğendiyseniz beğenme tuşuna da basmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ee, özgürsünüz. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.